Karı koca birbirleriyle sözleşme imzalamış gibidirler. Akittir zaten, nikahın anlamı akittir. Ve hocanın yanında kabul ettim, ona vardım, onu aldım. Zaten bu aktin, bu anlaşmanın bir gereğidir. Bu nedenle de birbirlerini sevmeye gayret etmeliler. Bazen sevgi bitebilir, mümkündür. Hani yeni çağda diyorlar ya, ben artık ondan elektrik alamıyorum, bunu öyle ifade ediyorlar. Hazreti Ömer'e gelir birisi, der ki ben karımı boşamak istiyorum. Halife Ömer der ki niye boşuyorsun? Adam der ki artık onu sevmiyorum. Yani eski muhabbetim, aşkım falan kalmadı. Hazreti Ömer çok zarif, çok güzel ders veren, müthiş bir cevap verir. Der ki sen zannediyor musun ki bütün evlilikler sevgiyle devam eder? Vefa yok mu? Sır yok mu? Eskinin hatırı yok mu? Git karınla devam et der. Evlilik bu. Böyle olması gerekir. Ama bazen bir kişi evliyken başkasına bir muhabbet besleyebilir veya birisi evli olan kişiye karşı muhabbet besleyebilir. Burada yapılması gereken iffetiyle duracak. O sevgisini belirtmeyecek, göstermeyecek. Çünkü evli olan bir kadına veya erkeğe seni seviyorum şeklinde bir şeyi ihsas etmek haramdır dinen. Mevcut olan yuvayı bozmak demektir. Din bunu kabul etmez. Bunu ihsas ettirmeyecek, belirtmeyecek, hissettirmeyecek, söylemeyecek. Belki bu muhabbetiyle devam edecek. Bundan dolayı da ahirete büyük sevap kazanacaktır.